Merhaba arkadaşlar, ters fonksiyon uygulamaları ile devam ediyoruz. F birebir ve örten fonksiyon olmak üzere f ile f'in tersinin bileşkesini alırsanız bu bize birim fonksiyonu verecektir. Birim fonksiyon dediğim şey neydi? Birazcık düşünün. Neydi arkadaşlar? Bunun tanımını öğrenmiştik. Tanım kümesinden aldığım bir elemanın yine kendisiyle eşleşmesine, yani görüntüsünün kendisine eşit olmasına ne deniliyordu? Birim fonksiyon deniyordu. Bu tanımlar sınavlarda çıkmıştı. Evet, birim fonksiyonu ben artık neyle gösteriyorum burada? Ix ile gösteriyorum. Ix eşittir x, yani içi dışına eşit dediğimiz şeydi hatırlarsanız. Evet, bakın bunların bileşkesi alındığında, yani bir fonksiyon ile bu fonksiyonun tersinin bileşkesi alındığında bu bana neyi veriyormuş? Birim fonksiyonu veriyormuş. Yani ix eşittir x olmuş oldu. Bunun örneğini görelim arkadaşlar. F ile f'in tersinin bileşkesini almışlar. Bakın burada şöyle düşünebilirsiniz. Hayalen. Sanki f ile f'in tersi gidiyormuş gibi ve burada hiçbir şey kalmıyormuş gibi. iki kaldı tabii e, içeride. Bur- buradan sonucum ne oldu? iki olmuş oldu. Yani şurası aslında i iki oldu. I iki de ikiye eşittir. Yani bir şeyin, bir fonksiyonun kendisiyle tersini gördüğünüzde ve bunların bileşkesi alındığında bu hemen ne oluyor? I oluyor. Tamam mı? Burası içerisi isterse işte bin iki yüz beş olsun. Fark etmez. bin iki yüz beş olsa birim fonksiyonun ne güzel, ne gibi güzel bir özelliği vardı. İçi dışına eşitti. Yani bunun cevabı hemen ne olacaktı? bin iki yüz beş olacaktı. Örnek vermemiz gerekirse. Burada mesela G de olabilir. İsmi değişebilir. Fark etmez. Bunlar yan yana geldiğinde, bir fonksiyonla bunun tersi yan yana geldiğinde bana birim fonksiyonu vermiş oluyor. Mesela burası üç ise I üç. Buradan cevap üç. Görüyorsunuz ne kadar kolay olduğunu. Evet, devamında diyor ki bu durumda bir fonksiyonda x yerine fonksiyonun tersi yazılırsa birim fonksiyon elde edilir. Bazı durumlarda arkadaşlar direkt e, fx'i elde etmek isteyeceğim. O yüzden hemen gidip e, uyanıklık, yani pratiklik açısından gidip hemen tersini yerine yazacağım. Mesela örneğe bakalım. Burada fx artı üç eşittir Fx artı üç eşittir iki x eksi bir verilmiş. Benden neyi istiyor? Fx istiyor. Şimdi ben şurada şu artı üç olmasaydı direkt fx'i bulmuş olacaktım. Yani diyorum ki şu artı üçten kurtulmalıyım. Buradan kurtulabilmek için x artı üçün tersinin ne olduğunu düşünmem lazım. X artı üç nedir? X'e üç eklenmiş. Tersinde ne olur diyorduk. Geçen dersten hatırlayalım. üç çıkartılmalı diyorduk. Hatırlar mısınız? Tersinde tam tersini uyguluyorduk. üç eklendiyse üç çıkartmalıyım diyordum. Tersi. Evet. Geldim x yerine ne yazmalıyım? X eksi üç yazmalıyım. Neden? Bakın göreceksiniz sonuçta. Eksi üç ile üç birbirini götürecek. Ama her x gördüğüm yere öncelikle şunu bir tamamlayayım. X eksi üç yazıyorum. Tamam mı arkadaşlar? Amacım ne? Bu eksi üç ile üçün gitmesi. Burada fx'in yalnız kalması. Çünkü bana bunu sormuş. Tamam. Buradaki dağıtma işlemini yaparsam iki x eksi altı eksi bir. Buradan ne gelir? iki x eksi yedi gelir cevabımız. Hemen fx'i bulmuş olduk. Bakın ne yaptım? Hemen pratik olarak fx'i bulabilmek için şuradaki x gördüğüm yere tersini yazdım. Neyi elde etmiş oldum? Fx'i elde etmiş oldum. Yani bu kadar basit arkadaşlar. Başka bir örneğe bakalım. Burada bize soruyu vermeyi unutmuş sanırım. Fx'i soruyor. Bana neyi vermiş? F x eksi üç bölü dört eşittir x artı bir olsun. Olsun. X artı bir olsun. Bana neyi soruyor? Fx'i soruyor. Şimdi fx'i soruyorsa, soruyorsa arkadaşlar ben şurada sadece şu x'i istiyorum. Diğerlerinden kurtulmak istiyorum ama ondan kurtulabilmem için tersini düşünmem lazım. Yani x eksi üç bölü dördün tersi ne olurdu? üç çıkartılmış, üç eklemeliyim. dörde bölünmüş, dört ile çarpmalıyım. Değil mi? Hatırlıyoruz geçen dersten. Ne yapacağım yani? Şurada x gördüğüm yere f dört x artı üç, bir de yanında ne var? Eksi üç var, bölü dört. Bunu koydum, tersini koydum. Göreceksiniz ne işimize yaradığını. Yine x gördüğüm yere dört x artı üç koyuyorum artık. Bir de yanında bir var. Bakın arkadaşlar artı üç ile eksi üç gitti. dört ile dört sadeleşti. Burada ne kaldı? Yalnızca x kaldı. Gördünüz mü ne kadar işim kolaylaştı. dört x artı dört gelir buradan da bana sorduğu şeyi direkt bulmuş oldum. Fark ettiyseniz.
Evet, bir başka örnek. F beş x eşittir on x eksi iki olsun demiş. Ve bana neyi soruyor? Fx'i soruyor. Şimdi ben şurada x'i yalnız bırakabilmek için şu katsayıdan kurtulmalıyım. Bunu hemen zaten görebilirdik mantıken de. Ama ben zaten öğrendim tersiyle yapmam gerektiğini. beş x'in tersi nedir? Bakın x'i neyle çarpmışlar? beş ile çarpmışlar. Ne yapmalıyım yani? beşe bölmeliyim x'i tersini bulmak için. Ne yapacağım yani? Her x gördüğüm yere x bölü beş yazacağım. Şimdi f beş çarpı x gördüğüm yere x bölü beş yazıyorum. Eşittir. Şurada da yazacağım tabii ki. Bir yerde yazıp diğer yerde yazmamak olmaz biliyorsunuz ki. Evet. Düzenleyelim. beşler gitti mi? Evet. Heh, şimdi amacıma ulaşmış oldum. on ile beş sadeleşti mi? Evet. iki kaldı burada. onu beşe böl iki. iki x eksi iki olmuş oldu cevabım. Görüyorsunuz ne kadar kolay olduğunu. Hemen oraya tersini koyarak fx'i bulmuş oluyorum. Diğer örneğe geçtim. Burada f küçük olmalı. Büyük f yok, yanlış. altı x artı bir eşittir on iki x eksi bir ise fx eşittir kaçtır? Şimdi arkadaşlar fx'i bulabilmem için şurada yapayalnız kalsaydı keşke diyorum. Ama ne yapmam gerektiğini bilmem lazım. altı x artı birin tersi nedir? Hemen bunu düşünmeli ve bulmalıyım. Nedir arkadaşlar? bir eklenmiş, bir çıkar, altı ile çarpılmış, altıya böl. Buna karar verdikten sonra gerisi kolay. X gördüğün yere ne yazmalısın? X eksi bir bölü altı yazmalısın. Evet. Evet, yazalım o zaman. Şuradan devam ediyorum. F altı çarpı x eksi bir bölü altı. Yanında ne var? Artı bir var şurada. Artı bir eşittir. X gördüğüm her yere yazıyorum bunu. on iki çarpı x eksi bir bölü altı ve yanında eksi biri var. Düzenleyerek gidelim. altılar gitti mi? Gitti. Eksi bir ile artı bir gitti mi? Gitti. F x kaldı. on iki ile altı sadeleşti. iki. Burada dikkat etmem gerekiyor. Şunu paranteze almalıyız. İkili terim. iki dağıtılmalı. Ne oldu buradan? iki x eksi iki ile eksi biri çarp. Eksi iki geldi. O yüzden burası eksi iki. Yanında eksi biri var. Eşittir diyorum. iki x eksi üç olmuş oldu. F'x'in eşiti.
Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi bakıyorum burada e, bir küçük bir şey görmem gerekiyor. Bakın arkadaşlar, fx'i iki x eksi iki vermiş. Tamam. Gx'i de x artı iki bölü iki vermiş. İlk başta fark etmiyor olabilirsiniz ama söylediğimde aa evet öyleymiş diyecektiniz. Bakıyorum arkadaşlar, şimdi şu fx'in ne vermiş? iki x eksi iki. Bu f'in tersi nedir? Evet, düşünelim. Nedir? X artı iki bölü iki midir? Evet. Aa, ben bunu görüyorum. Nasıl isimlendirmiş bunu? F'in tersini nasıl isimlendirmiş? Gx olarak isimlendirmiş. Evet, gördünüz mü? Bu fx. Tamam. Ama şu verdiği şey neymiş aslında? F'in tersiymiş. Öyle söyleyebilir miyim? Evet, söyleyebilirim. Peki bu benim ne işime yarayacak? Göreceksiniz ki soruyu çözerken çok basitleşmiş olacak. Ben artık g diye birini tanımıyorum. Bu g yerine artık ne koyabilirim? F'in tersini koyabilirim. Neden? Çünkü onlar birbirine eşit zaten. G ile f'in tersi birbirine eşit çıktı. İstediğimi söyleyebilirim. Artık g demiyorum. F'in tersi diyorum. Tamam. Bakın ne demiştim size? F ile f'in tersi bir araya geldiğinde hemen ne oluyordu? I oluyordu. Götürüyor gibi düşünebilirsiniz. Ne oldu burası? I x olmuş oldu. I x dediğim şey ne? İçinin dışına eşit olması. Yani içteki dışa eşit. Yani kendisine eşit görüntüsü. Yani cevabım ne olmuş oldu? X olmuş oldu. Bu ikisinin birbirinin tersi olduğunu görebilmek zamanla oluşabilecek bir şey arkadaşlar. Bol bol pratik yapmanızı tavsiye ediyorum. Evet, bir başka soru. Şimdi arkadaşlar burada şöyle düşünebilirsiniz. Ee, iki yolu da anlatacağım. Şurada ben daha önce bileşkeyi gördüm diyorsunuz değil mi? Evet, görmüştük. Bunu nasıl yazabiliyordum bileşkeyi? Şunu gelip f ikiyi f'de yerine yazmaktı bileşke dediğim şey. Böyle mi yazılabiliyordu? Evet. f ikiyi bulup f'de yerine yazabilir miyim? Yazabilirim. Tamam. f ikiyi bulalım şu köşede. f iki nedir? Şurada x yerine iki yazarsam her x gördüğüm yere iki yazalım. iki artı birden üç. iki eksi birden bir. Yani ne oldu? üç bölü birden üç olmuş oldu. Neye eşit oldu bu? f üç. Şimdi neyi bulmam lazım? f üçü bulmam lazım. f üç dediğim şey, şurada bulalım. f üç dediğim şey x yerine şurayı siliyorum. Artık ne koyacağım x gördüğüm yere? üç koyarak f üçü bulacağım.
üç koyarsam üç artı birden dört, üç eksi birden iki. Yani f üç eşittir ne oldu? dört bölü ikiden iki olmuş oldu. Yani şu bileşken ne eşit oldu? ikiye eşit olmuş oldu. Böyle de yapabilirsiniz. Bu bizim önceden bileşke yoluyla çözmemiz gibi. Evet. Bir de şöyle düşünün arkadaşlar. Şurada F O F'u vermiş bana. F O F ikiyi sormuş, pardon. Evet. Ben diyorum ki şu f'in bir de bir tersine bakalım. Orada bir şey var mı kolay yol diye bakıyorum. Şimdi ben bu f'i nasıl tersini bulurum? Nasıl tersini buluyorduk? Şöyle çapraz yerlerini, buranın katsayısını x'in artı bir. Çapraz hem yerlerini hem de işaretlerini değiştiriyorduk. Eksi bir bu tarafa geçerken artı bir x diye geçecek. Yanındaki aynen duruyor. Burada x duruyor. Artı bir buraya geçerken eksi bir diye geçiyor. Şu biri hiç yazmasak da olur. Bakın fark ettiniz mi? Bu ikisi birbirine eşit çıkmış oldu. Yani fx ile f'in tersi x birbirine eşit çıkmış oldu. Bu her zaman böyle olmak zorunda değil. Hani gidip de başka yerlerde yapıştırmayın bunu. Bu soru için bunlar birbirine eşit oldular. Yani ben diyorum ki burada bileşke verilmişti. Artık şuradaki bir tanesinin yerine tersini yazabilir miyim? Evet, sonuçta birbirlerine eşitler. Hangisini istersem onu seçebilirim. Şurada ikimiz vardı. Hı. Ne oluyordu? Tersiyle kendisi bir araya geldiğinde birim oluyordu. I iki oldu. Yani buranın cevabı birim olduğuna göre yine kendisi yani iki olmuş oldu. Görüyorsunuz arkadaşlar, bir sorunun birden fazla çözüm yolu olabilir. İsterseniz yani istediğiniz yöntemi seçebilirsiniz. İsterseniz bileşke yoluyla önceden gördüğümüz gibi, isterseniz tersiyle yapabilirsiniz. Hangisi kolayınıza gelirse. Evet, bir başka soru. Bakıyorum arkadaşlar. Şimdi burada şöyle yapmalıyız. Fog x eşittir iki x eksi beş. Gx'i x eksi iki vermiş ve bana neyi soruyor? Fx'i soruyor. Öncelikle şuradaki bir fog'u yani bileşkeyi açalım. Nasıl yazabilirdim? Gx'i gel f'de yerine yaz. Evet. Ben şuradaki gx'in biliyor muyum? Soru bana vermiş mi? Evet, vermiş. O zaman yazalım.
Evet, bakın burada durdum. Neyi bulmuş oldum? F x eksi iki eşittir iki x eksi beş mi? Evet. Peki bana neyi soruyor arkadaşlar burada? Fx'i soruyor. Yani benim amacım x eksi ikiyi f x eksi ikiyi bulmak değil. Fx'i bulmak. O zaman ben şurada tersini yazarsam, yani neyin tersini yazacağım? X eksi ikinin tersi nedir? Öğrendik. X'ten iki çıkartılıyorsa tersini bulmak için iki eklemeliyim. O zaman x gördüğüm her yere x artı iki yazarsam, bakın şurası önemliydi. Bu adımı anlamadan atlamayalım. X'in yerine x artı iki yazarsam ne elde edeceğim burada direkt? Fx elde etmiş olacağım. İsteneli, ist, benden istenilen şeyi bulmuş olacağım. iki çarpı. Ne koyuyorum her x gördüğüm yere? X artı iki koyuyorum. Çünkü tersi o. Eksi beş. Şimdi artı iki ile eksi iki gitti. Ne kaldı? Fx. Tamam. Burada dağıtma işlemi yapmalısın. iki x artı dört, iki kere x, iki x, iki kere artı iki artı dört. Eksi beş de yanında. iki x. Ne olacak burası? Artı dört eksi beş daha. Eksi bir olur. Bunları biliyorsunuz zaten. Fx'im ne olmuş oldu? iki x eksi bire eşit bulunmuş oldu. Evet, konumuz burada bitti arkadaşlar. Kitabınızdaki kita- e, soruları bol bol çözmeyi unutmayın. Yapamadıklarınıza bakarız. E, bir soru e, çözümü videosu da gelecek. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.